Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Restaurant Life oynuyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir buzdolabı var. Level birdeyiz arkadaşlar. Bu buzdolabı çok dağılmış. Biz de bu buzdolabını düzeltmeye çalışıyorum şu an. Her rafta aynı şey olmalı. Şu domatesi de domatesler reyonuna koydum ve tamamlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bardakları, tabakları hep yıkamaya yolluyorum. Ama burada çöpler var. Bu çöpleri öğütücü gibi bir şeye yolluyorum. Evet arkadaşlar, ikinci levelde bitirdik. Şimdi burada sushi kesmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle keselim. Çizgi gösteriyor zaten. Ama ilerisinde her, yani düşünüyorum ki çizgi göstermeyeceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü yani ilerisinde zorlaşacaktır. Burada donatlar var arkadaşlar. Bu donatları düzenliyorum. Bunların hepsini buraya koysam. Bu boş donatları da. Evet. Evet arkadaşlar, dördüncü leveli de bitirdim. Şimdi burada bir sunum yapıyoruz. Tuzlu karabiber koymadık ama ileriki bölümlerde onları da koyabiliriz. Şimdi burada evet, bu ne arkadaşlar? Bu ne acaba? Ben hiç restoranda böyle bir şey görmedim hayatımda yani. Evet, burada kumlar var. Herhalde böyle vazo, süs vazosu gibi bir şey diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir ananas var arkadaşlar. Bunu soyacağız. Çok garip şekillerde soyuyorum <laughs> birazcık. Arkasına önüne gelerek. Önce bir önüme gelenleri bir soyayım. Sonra arkaya geçerim yani. Ne acelem var ki? Şu alttakini de alayım. Ya bunları neden alamıyorum? Hah, birini aldım. Bir tane kaldı üstte zaten. Onu da alamıyorum. Neden alamıyorum ki? Alabilmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi diğer bölüme geçelim. Burada e, aşçıları şeflere götürmeye çalıştık ve onlara yemek veriyorlar arkadaşlar. E, şimdi havucu öğütücüden geçirelim. Bu kadar yeter dedi bize. Şimdi salatalığı geçirelim. Evet arkadaşlar, salatalık da bu kadar yeter. Rengi biraz kötü oldu ama olsun. Şimdi patates doğruyoruz arkadaşlar.
Yani rollerimiz hep değişiyor. Ya garson oluruz, ya aşçı oluruz, ya bulaşıkçı oluruz. Her şey oluruz biz yani arkadaşlar bu restoranda. Şimdi bunu çevirmemiz gerekiyor. Aralıklarla. Evet, şimdi tabakladık. Biraz baharatlayalım bunu arkadaşlar. Nane attık. Evet, bu kadar yetmiyor mu? Daha fazla atalım. Daha fazla nane. Evet arkadaşlar, bu kadar yetti. Şimdi burada hamur yumuruyoruz arkadaşlar. O tokmak elime gelebilir ama gelmesin tokmak elime. Aralıklı vurmak gerekiyor. Tepede zaten bir tablo görüyorsunuz arkadaşlar. O tablo bittiği zaman hamurumuz da hazır olacak. Hamurumuz biraz büyümeye başladı sanki. Büyüdü büyüdü ve bitti. Hamur yumurmamız. Arkadaşlar atamıyordum. Basket atmamız gerekiyor bunda da. Tam yerine tutturmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, ama iki çöp kaldı. Neden öyle oldu ki? Şimdi ne yapıyoruz? Peçete katlamak arkadaşlar. Peçete katlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, güzelce peçete katlıyoruz şimdi. Müşterilerimize peçete sunacağız. Bunu buraya. Bu nasıl bir peçete şekli? Üçgen V, V şeklinde peçete katladık. Go. Hayır. Arkadaşlar çarpıyordum az kalsın. Pof arkadaşlar. Yarış yapıyoruz galiba ve biz kaybettik ya. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Evet hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Tamam, kapandı kapı. Tamam tamam, burada takılma takılma. Evet biz kazandık. Koşa koşa vardık oraya arkadaşlar. Şimdi sandviç yapıyoruz. Önce domates koymuş. Sonra marul koymuş. Sonra peynir koymuş. Sonra yumurta mı? Hiç sandviç yumurta görmemiştim. Et gibi bir şey koyduk ve sandviçi kapattık arkadaşlar. Bu bölümde böyle geçti. Burada bir bardak var. Bu ne böyle? Ezmemiz gerekiyor bunları. Evet arkadaşlar, bunlar ne acaba? Birazcık daha ezelim. Kuma benziyor. Kinetik kum gibi bir şey galiba bunlar. Evet arkadaşlar.
Eziyorum iyice ve bu levelde başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar içecek yapıyoruz. Birazcık daha doldur. Birazcık daha. Ee, şimdi bundan sıkıyorum biraz. Ee, şimdi biraz bundan, bundan bayağı bir sıktım. Şimdi bundan sıkalım arkadaşlar. Ve pipet atladık. Bitti bu levelde arkadaşlar. Şimdi burası çok dağılmış. Kesme tahtasını ve spatulayı yerine koymamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, level biraz kolay olmuş ama sanki. Şimdi buradan kırmızıları kırmızı tarafa, yeşilleri de yeşil tarafa toplayıp koyduk arkadaşlar. Bu bölümde. Burada kıyma makinesi var arkadaşlar. Bu kıyma makinesinden eti getirdik. Ama arkadaşlar yani kıyma orada e, kıyma olurken et, telefon da titriyor. Yani çok rahatlatıcı bir his. Şimdi burada fiyatlarını yazıyoruz. üç doksan dokuz T L'ye bir tavuk almış. Hmm, yumurta almış. iki doksan dokuz, iki nokta doksan dokuz T L. Evet. Al bakalım. Şimdi kahve istiyor. Kahve hadi. Verdim kahvesini. Bir, iki tane pankek yaptım. Birini vermem yetiyor ama. Birini verdim. İkincisini de tabağa koydum. Birini verdim arkadaşlar. Bir tanesi tabakta kaldı, olsun. Ee, burada bir et var. Bu eti doğruyorum. Şimdi eti eziyorum. Tuz atıyorum şimdi üstüne arkadaşlar. Bu et çok güzel pişmeye hazırlandı. Biraz sonra tava pişer artık. Ee, kek var bir tane. Yanındaki de kek çıktı arkadaşlar. Donat. Evet arkadaşlar. Ve içecek. Bu kart oyunu gibi bir şeydi. Farkları bulacağız arkadaşlar. Şu, şunun köşesi. Ekmeğin bir köşesi. Ee, şuradaki turşu. Evet arkadaşlar. Üç farkı da bulduk. Ee, karpuzun çekirdeklerini ayıklayacağız. Evet arkadaşlar, karpuzun çekirdeklerini de ayıkladık. Üzümü döktük arkadaşlar. Tam kilo olarak ölçtük ve insanlara verdik. Havuçları da düzelttik arkadaşlar.
Burada armutlar var arkadaşlar. Armutları doğru yere koyabilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, armutları da renklerine göre sıraladık. Doğru yerlere koyduk. Ee, bunu kenara çektik. Buradan ilerle. Evet arkadaşlar, masayı kenara çektik ve o adamın ilerlemesine yardım. Şimdi arkadaşlar bu bölüm aynı bölüm galiba ama herhalde daha zorlanmış hali mi yoksa tam aynı bölümü, tam aynı bölüme benziyor. Herhalde baştan mı başladı acaba? Ama bu sefer daha çok e, çöp falan var arkadaşlar. Yerleri de değişik. Daha zorlanmaya başladı galiba oyun. Zorlanmaya başlayacak. otuz ikinci levelde geçtim arkadaşlar. Şimdi burada garip bir sushi var burada. Bu garip sushi'yi kesmeye çalışıyorum. Bu farklı bir sushi. Önceden siyah dışlı bir sushi kestiğimizi hatırlıyorum. Şimdi de turuncu kaplı bir sushi kestik. Şimdi burada e, önceden donat yapmıştık. Şimdi biber ve soğan dilimlerini ayıklıyoruz arkadaşlar. Olmaz. Onun altında bir tane soğan var. E, soğanları buraya dizelim. Yan yana olmuş olsunlar. Arkadaşlar neden olmadı ki? İyice üstüne getirmek gerekiyormuş. Ya soksana. Heh. Evet arkadaşlar, soğan biberi yan yana koyduk. Şimdi evet arkadaşlar, daha çok şey koymamız gerekiyor. Şimdi ileriki bölümlere geçtiğimiz için önceden bir tek çatal tabak koymuştuk. Şimdi tabak, çatal, bıçak, kaşık koyduk arkadaşlar. Şimdi ortası yasak. Hepsinin gidebilmesini sağlayacağım arkadaşlar. Ama bu yeşil gidemedi. Yeşille yolladım. Ortadaki engeli değdirmeden yolladım arkadaşlar hepsini. Şimdi burada e, hı. Şimdi burada garip bir ot var. Şimdi buradaki siyah mora benzer bir havucu kıyıyorum. Rengi çok kötü oldu içeceğin. Ee, şimdi burada ne doğruyorum? Mantar arkadaşlar. Önceden patates doğramıştık. Şimdi oyun daha e, farklı leveller yapmaya başladı. Aynı levellerin farklı yemekleri, farklı, mesela orada bulaşık yaparken daha çok bulaşık vermiştim. Bu da ona benzer bir şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtim. Şimdi yine hamur yumurma. Aa, bu sefer ikili vuruyor. Galiba bizim de ikili vurmamızı istiyor. Arkadaşlar elime vurdu ama. Yani bunu bilmeliydim. Elime vuracağını. Zaten ilk kere vurmadan önce bekliyor. Ee, şimdi vuruyorum. O ikili vuruyor. Biz tekli vuruyoruz. Olsun. Yani elimize gelmesin de. Evet arkadaşlar, hamuru bayağı bir büyüttük. Mayalandı. Şimdi bu sefer çapraz arkadaşlar. İçine girmiyordu az kalsın. Dışında kaldı. Daha demin de arkadaşlar tavukla kemik dışarıda kalmıştı. Şimdi de tavukla kemik dışarıda kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.